Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Türkiye Kupası son 16 turu eşleşmelerinde Karagümrük ile Samsunspor karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Karagümrük, deplasman ekibi Samsunspor'u ağırlıyor. İki ekip de Süper Lig'de mücadele ediyor ve iki ekip de aslında çok iyi oynamıyor. Samsunspor görece daha iyi bir futbol oynuyor Karagümrük'ten ve bence bu turda da avantajlı olan ekip Samsunspor. Yine de deplasman ekibi için de kolay olmayacak bir 90 dakika. Temponun kolay kolay yükseleceğini zannetmiyorum. 2.56 seçeneği bence ideal görünüyor. Tahmin 2.5 alt oran 1.65.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.